Üzücü haberler de ulaşmaya başladı. Değerli tiyatro sanatçısı Leyla Okay, Kuğulu Park'tan Kızılay'a dönerken biber gazı bombası başına isabet etti. Şu anda beyin kanaması teşhisiyle Ankara Numune Hastanesi'nde yoğun bakımda. Ayrıntıları öğrenmeye çalışacağız. Leyla Okay'ı değerli Ulusal Kanal seyircileri hatırlayacaktır sevgili seyirciler. 29 Ekim'de Panzer'in de su sıkmasının karşısında elinde bayrağıyla durmuştu. Adeta simge isimlerden biri olmuştu ve tiyatro sanatçısı Leyla Okay'ın Kuğulu Park'tan Kızılay'a dönerken biber gazı bombasının başına isabet ettiği bilgisi sonrasında beyin kanaması teşhisiyle Ankara Numune Hastanesi'nde yoğun bakıma alındığını ifade etti. Buradaki son durumu öğrenmeye çalışacağız. İşçi Partisi Ankara İl Yöneticisi Yıldız Çaypınar'dan alacağız gelişmeleri. Yıldız Çaypınar, yayınımıza hoş geldiniz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkürler.
Nasıl oldu Sayın Leyla Okay ve durumu nedir?
Şu anda Ankara Numune Hastanesi'nde yoğun bakımda beyinde kanama söz konusu. Tomografi sonucunda kanama olduğu tespit edildi ve raporu hayati tehlikesi mevcut. 6 saat sonra tekrar yeniden bir tomografi alınacak. Şu anda biz ve arkadaşlar Numune Hastanesi'nde bekliyoruz. Olay da şöyle gelişti.
Buyurun.
Kuğulu Park'tan aşağıya indiğimiz Çağdaş Sanatlar Merkezi'nin önündeydik. Çocuklar İstiklal Marşı söylediler ve sloganlar atmaya başladılar. Marşlar söylediler ve o arada biz kenarda oturuyorduk Leyla Okay ile beraber. Emniyet Müdürü hiçbir şekilde müdahale edilmeyeceğini söyledi, belirtti polislere. Biz de onun için arkadaşların arasına girerek o coşkuya katılmak istedik. Ve bu arada polis biber gazı ve su, tazikli su sıkmaya başladı kendileri. Bu arada Leyla Okay başından hem büyük bir darbe aldı. O arada yüzü kanlar içerisinde kaldı ve bunun ardı sırada arkasından poposuna bir tekme ataraktan yere yapıştırdı polis. Leyla Okay'a o arada ambulans çağırdık. Ambulans geldi ve şu anda hastaneye getirdik.
Yanlış anlamadım değil mi Sayın Çaypınar?
Yani evet.
Leyla Hanım'a bu üzücü darbe geldikten sonra bir de tekme mi yedi efendim?
Evet. Şu anda bir de tekme yedi. Arkasından tekme yedi. Yere yapıştırdı. Leyla'yı ben ayağa kaldırdım. Yüzü kanlar içerisindeydi. Kafasından kan fışkırıyordu. O arada ben elimle müdahale ettim ve arkadaşlar hemen peçete getirdiler. Peçeteyle baskı yaptık kafasına. O arada ambulans diye bağırdık. Ambulans diye bağırdığımızda hiçbir kişi ilgilenmedi polisler.
Ve hala biber gazı sıkmaya devam ediyorlardı. Ve şu anda sıktıkları, attıkları biber gazının kapsülü elimde ve hastanın da şu anda hayati tehlikesi devam etmektedir. Evet.
Gerçekten gecenin ve akşamın en üzücü haberlerinden bir tanesi Sayın tiyatro sanatçımız Leyla Hanım 29 Ekim'de de Türk bayrağıyla birlikte panzerin önünde durmasıyla değil mi simge olmuştu.
Evet. Evet. Kaburga kemikleri kırılmıştı. Kaburga kemikleri kırılmıştı Leyla Hanım'ın.
Ankara Numune Hastanesi'nde Kuğulu Park ya da benzeri alanlarda gerçekleşen sert müdahaleler sonrasında yaralıları görüyor musunuz bu arada hazır hastanedeyken?
Evet, şu anda
O anlamda da sizden son bilgileri alabilir miyiz?
gözü patlayan bir çocuk daha getirdiler. Şu anda bir kişi daha geldi. O da içeride. İçeride ismini vermek istemediğim bir doktor arkadaşla da görüştüm. Şu anda 8-10. Vaka bu dediler. Yani 8 vaka vardı. Şu anda gelen vakayla 10. hasta oldu.
Evet. Yıldız Hanım
Şu an diğer hastanelere gitmek istedik. Biz numune uzak diye buraya gelmek istemedik. Fakat ambulansın içerisinde diğer hastaneleri aradılar sağlık yetkilileri. Diğer hastanelerinde bu vakalarla dolu olduğunu söylediler. Numunede boşluk olduğu için biz buraya yönlendirildik.
ümit ediyoruz Leyla Hanım çarçabuk sağlığına kavuşur ama kan vesaire gibi herhangi bir ihtiyaç olduğunda lütfen tekrar ulaşın.
Evet. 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 Evet.
Elimizden geldiği kadar yönlendirmeye.
Belki gece ameliyata alınması söz konusu olabilir dedi doktor arkadaş.
Öyle mi? Öyle mi? Peki efendim.
Hı hı. Şu an evet, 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 beyinde, evet.
Evet, gelişmeleri sizden almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum Yıldız Hanım.
Hı hı.
Büyük geçmiş olsun.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Leyla Hanım ulaşırsanız bütün seyircilerimiz haberi duyar duymaz SMS'lerle Leyla Okay yanındayız, sevgi ve selam dualarımız seninle ifadelerini kullanıyor.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Onları da iletirseniz çok çok sevinirim eğer görüşme şansınız olursa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki.
Bir başka üzücü haber.
Biraz evvel yanına girdim. Biraz evvel yanına girdim kendisinin.
Evet. Evet.
Kendinde. Fakat hayat tehlikesi devam ettiği için yoğun bakımda şu anda.
Yoğun bakımda. Peki efendim.
Geçmiş olsun dileklerinizi de ileteceğim kendilerine.
Gelişmelerle yeniden sizle son bilgiyi almak isteriz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yıldız Çaypınar, İşçi Partisi Ankara İl Yöneticisi telefon attığımızdaydı.
Rica ederim, rica ederim. İyi yayınlar.
Ankara'da tiyatro sanatçımız Leyla Okay, Kuğulu Park'tan Kızılay'a dönerken biber gazı bombası başına isabet etti. Şu anda beyin kanaması teşhisiyle Ankara Numune Hastanesi'nde yoğun bakımda.